Siz, siz kanıt istiyorsunuz değil mi? Benim bir kanıtım var.
Ee, e, ne kanıtın var söyle. Hiçbir kanıt seni kurtaramaz. Çünkü bütün kanıtlar senin aleyhinde. Herkes ameliyathanede olduğunu gördü. Şimdi istersen git kor ateşin üzerinde yürü. Yine kimse sana inanmaz. Tanrı er ya da geç gerçeği ortaya çıkarır. Artık herkes senin nasıl biri olduğunu gördü. Görmeselerdi Neeti ile Sanju çocuklarını yine kaybedeceklerdi. Sen nasıl bir kızsın? İnsan bu kadar mı utanmaz olur? Söylediklerinle yaptıkların birbirini tutmuyor. Ama burada suç sadece bu kızda değil. Herkes suçlu. Onu o kadar el üstünde tuttular ki. Bu kız misafir, bu evin gelini değil. Bırakın misafir olarak kalsın. Neden başınızın üstünde taşıyorsunuz? Bu misafir yavaş yavaş arkadaşının yuvasını yıkmaya başladı. Buraya arkadaş olarak geldi ama arkadaşının hayatını berbat etti.
Kim ne derse desin, Pari'yi istedikleri kadar suçlu görsünler. Ama ben Pari'nin asla böyle korkunç bir şey yapmayacağını biliyorum.
Bu kız bu eve adım atar atmaz kesin şöyle düşündü. Bu evdeki herkes iyi kalpli. Kimse kimseye kötülük yapmıyor. Kimse kimseden nefret etmiyor. Sevgi ve muhabbetle dolu bir aile. O zaman hadi onları parmağımda oynatayım da günlerini görsünler. Bu kız herkesi yalanlarıyla kandırdı ama bilmediğim bir şey var. Yalanlar kalıcı değildir ve gerçek er ya da geç mutlaka ortaya çıkar. Sen güya bu eve ümit getirecektin değil mi? Bu ailenin geleceğini kurtaracaktın. Biz de soyumuz yaşayacak, ailemizin adı devam edecek diye ümitlenmiştik. Meğer sen hastaneye gidip ailemizin ışığını söndürmeye hazırlanıyormuşsun.
Lütfen beni karalamayın. Ben gerçekten de hiçbir şey yapmadım.
Ya ben kimim ki seni karalayacağım? Sen hareketlerinle kendini karaladın zaten. Öyle korkunç bir şey yaptın ki. İyi ki herkesin önünde gerçek yüzün ortaya çıktı. Yoksa herkes beni suçluyordu. Herkes sana düşman olduğumu, seni bu evden göndermek için böyle yaptığımı sanıyordu. Sen beni bırak, Niti'ye bile demediklerini bırakmadılar. Neeti seni çocukluğundan beri tanıyor. Sen onun çocukluk arkadaşısın, onun halinden anlaman gerek. Senin gibi kızlar çimenlerin arkasındaki yılan gibidirler. Sen beni aptal yerine koyamazsın. Sen kim oluyorsun?
Bir dakika.
Pari az önce kanıtı olduğunu söyledi.
Acaba ne kanıtı var? Ben onu kurtaracak hiçbir kanıt bırakmadım ki. Pami, yapma, yine aynı hatayı yapıyorsun.
Ben hata yapmıyorum. Ben muhtarlık yaptım ve en sonda Kadın Konseyi'nin başkanlığına seçildim. Kanunların her suçluya kendilerini savunmak için bir şans verdiğini iyi biliyorum. Ayrıca ben Pari'nin suçu yok demiyorum. Ama madem kanıtı olduğunu söylüyor, o zaman bırakalım göstersin. Pari, ne kanıtın var? Söyle.
Benim Doktor Maya'yı aramam gerek.
Bak Maya, bu sefer gerçekten dikkatli olman lazım. Çünkü Pari çok kurnazdır. İş bittikten sonra evde olay çıktığında seni aramaya çalışıp Sanju ile konuşturmaya çalışabilir, tamam mı? Ama ne olursa olsun Sanju'ya bir şey söyleme, tamam mı? Ve belki seni arayıp eve çağırmaya çalışabilirler ama kesin reddet.
Neeti merak etme. Ben senin arkadaşınım, Pari'nin değil. Eğer gerekirse sana yardım ederim. Pari'ye değil.
Teşekkür ederim. Maya'yı istediğin kadar arayabilirsin ama kimse sana inanmayacak. Maya sana asla yardım etmeyecek Pari. Ne sana destek olacak ne de buraya gelecek.
Onu aramaya gerek yok. Aileni rezil etmeye mi çalışıyorsun? Hem ayrıca bize ne kanıt göstereceksin acaba? Yani bütün kanıtlar senin aleyhinde.
Bırakın. Eğer doktoru arayıp suçsuz olduğunu gösteren bir kanıt bulabilecekse o zaman bırak arasın, öyle değil mi?
Evet. İzin ver arasın. Bakalım doktor ne diyecek.
Ara onu.
Neeti'ye bu kadar güvenmek bir gün başımı yakacak. Bu kadar yüce gönüllü olmasına ne gerek vardı? Ya doktor gerçeği ortaya çıkarırsa ne yaparım o zaman?
Teşekkürler Sanju. Teşekkürler Neeti.
Ara onu Pari.
Evet Pari, söyle.
Doktor lütfen söyler misiniz? Ben size çocuğu aldıracağım dedim mi? Yoksa siz mi beni alıp ameliyathaneye götürdünüz? Beni hamileliğimde komplikasyon olduğu için bazı testler yapmak için çağırmadınız mı? Bana cihazlar ameliyathanede olduğu için seni oraya götürüyoruz demediniz mi? Lütfen söyleyin şimdi.
Ne oldu anlamadım.
Hastanenizden biri bana randevu mesajıyla birlikte form gönderdi. Ve o formda annemin imzası bile vardı. Ama ben hastaneye çocuğu aldırmak için gelmedim biliyorsunuz doktor.
Üzgünüm Pari ama bu konuları telefonda konuşamam.
Alo Doktor Maya.
Evet.
Ben Sanju. Parineeti ile benim çocuğumuzun gönüllü annesi. O yüzden sizden evimize gelip gerçeği herkese söylemenizi rica ediyorum. Eğer Pari o forma imza attıysa bu çok yanlış. Ama eğer vermediyse o zaman bunu kimin yaptığını bilmem gerekiyor. O formu Pari'nin adına kim gönderdi ve annesinin imzasının ne işi var? O yüzden sizden evimize gelmenizi ve gerçeği söylemenizi rica ediyorum. Lütfen.
Tamam. Mutlaka geleceğim.
Teşekkür ederim doktor. Doktor geliyor. Çok yakında her şey anlaşılacak.
Ne oldu büyük anne? İyi misin?
Ya bir şeyim yok. Gidip su alayım. <laughs>
Doktorun geleceğini duyduğunda büyükanneye ne oldu öyle? Neden alelacele gitti? Daha demin ağzına geleni söylüyordu. Neyse. Şu doktor bir an önce gelse de her şey açıklığa kavuşsa. Pari'nin hiçbir şey yapmadığı ortaya çıksa. Ama eğer Pari hiçbir şey yapmadıysa o zaman bütün bunları kim yaptı? Pari'ye sorun çıkaran bu tuzağı kim kurmuş olabilir?
Alo? Alo, kimsiniz? Ofisten arıyorlar. Ben konuşup geleceğim. Alo, evet benim. Nine, şimdi ne yapacağız?
Yani sanki her şey hallolmuş gibi rahat rahat konuşuyordun. Doktor arkadaşım bir şey olmaz dedin. O zaman neden geliyor söyle bakayım, neden?
Ne bileyim ben. Ona ne olursa olsun buraya gelme demiştim. Ama nedense şimdi geleceğim diyor, anlamıyorum bir türlü.
Bir dakika, ona hiçbir şey vermedin mi?
Vermedim.
O senin annen mi? Bedavaya neden böyle bir risk alsın? Bu durumlarda attığın her adımda para dağıtman gerekiyor.
Ama ben ona zaten çok para verdim. Niye fazlasını vereyim ki? Ben gerçekten çok korkuyorum. Eğer Maya buraya gelirse ve herkes ona gerçeği söylemesi için baskı yaparsa, o da baskıyla gerçeği söylerse ne olacak?
Ben bu kararımı verdim. Doktor buraya gelmeden önce uzun bir seyahate çıkayım. Burada kalıp hapse girmektense köyüme giderim daha iyi belki. Kedarnar'a giderim, mabetleri dolaşır, törenlere katılırım, bütün günahlarımdan arınırım.
Aa, öyle mi? Harikasın. Hep kendini düşünüyorsun. Bana ne olacak düşündün mü?
Seni ne düşüneyim? Bir işi düzgün yaptın mı? Bana açık açık söyle. O doktor gerçekten arkadaşım mı değil mi? Söyle hadi, öyle mi değil mi?
Öyle.
O zaman neden sen ona gelme demene rağmen buraya geliyor söylesene. Sen bir şeyi başarana kadar eline bir balta al, kendi ayağını kes daha iyi.
Kim kimin ayağını baltayla kesti?
Ne olsun kızım, Pari'nin durumundan bahsediyorduk. Baksana, her şey iyi güzel gidiyordu. Aptal kızın aklına ne girdi de kimseye danışmadan kendi ayağını kesmeye karar verdi diyorum. İnsan hiç böyle bir şey yapar mı? O çocuğu doğuracağı için mutlu olmalı. En yakın arkadaşı onun sayesinde anne olacak. Evladı olmayan birini mutlu ediyor. Kimsenin aklına gelmezken bunu yapmak istediğini sen söyledin. Hem ayrıca bu kız yabancı mı? O senin arkadaşın, hatta arkadaşından çok kardeşim diyorsun. Ona böyle bir şey yapılır mı? Kardeşim dediği birinin evladına neden böyle kötülük yapıyorsun değil mi? Ama bir dakika. Sen burada ne yapıyorsun? Bizi mi gözetliyorsun? Gizli gizli mi dinliyorsun? Hiç utanmıyor musun?
Hayır hayır büyük anne, ben su ister misiniz diye sormaya geldim.
Neden? Neden? Benim iki elim yok mu? Tanrı bana el vermemiş mi? Ya eğer canım su içmek isterse gider kuyudan çekerim, olmadı gidip buzdolabından alırım. Bir de yalandan su ister misin diye soruyor. Git hadi, neden hala orada dikiliyorsun?
Bu büyük annenin nesi var böyle? Daha demin güzel güzel konuşuyordu. Sonra birden kızmaya başladı. Sanki beklemediği bir şey olmuş gibi gergin görünüyordu. Sanki benden bir şey saklıyormuş gibiydi. Bu işte kesin bir terslik var Chandrika. Bunu ortaya çıkarmalısın. Ama ne terslik olabilir ki? Büyükanne doktorun geleceğini duyar duymaz buraya geldi. Ve onun peşinden Neeti de telefonla konuşma bahanesiyle buraya geldi. Acaba bu ikisi yine planlar mı yapıyor?
Pari!
Pari?
Pari!
Pari? Ne oldu?
Bir saniye.
Monty?
Yavaş.
Su getir.
Tamam.
Gözlerini aç Pari.
Vay vay vay, bu kız ne büyük bir oyuncuymuş. Bu evde değil tiyatroda oynasa daha iyiydi ama onun bir kusuru yok. Baktı tuzağa düştü, kaçıp kurtulacak bir yol da yok, o zaman oynayayım dedi. Büyük bir oyuncu.
Yeter, susun. Doktor birazdan gelecek ve her şey ortaya çıkacak. Haline baksanıza. Pari.
Hadi kalk. Boş yere numara yapma, böyle oynayarak kaçamazsın. Kalk da herkese gerçeği söyle, daha fazla uzatma.
Lütfen yapma artık.
Ver.
Pari, Pari gözlerini aç. Pari.
Vay canına. Şimdiye kadar yaptıklarıyla kendini yeterince rezil etti. Şimdi de bayılmış da uyanmış numarası yapıyor. Etkileyici.
Pari, Pari. Kendine gel. Yavaş, yavaş. İyi misin?
Evet abla, ben bilmiyorum, herhalde stres yüzünden başım döndü.
Senin ne stresin var Pari? Esas bizim stresli olmamız gerekiyor. Çocuğumuzun canına kıydığını öğrendiğimden beri bunu bana nasıl yaparsın diye stres içindeyim işte.
Sanırım şu doktor sonunda geldi. Şimdi ne olacak hiç bilmiyorum.
Neeti, git bak. Doktor gelmiş olabilir.
Peki.
Sana gerçekten çok güvenmiştim Raciv. O kadar ki bu yüzden senden hayatımın en büyük ihanetini gördüm. Ona rağmen seni hiçbir zaman suçlu görmedim. Ve bugün ben de hiçbir suç işlemedim. Ama sen bana zerre kadar güvenmiyorsun. Hata benim. Sana bu kadar güvenmemeliydim. Hatta belki beni anlamaya başladığını bile düşündüm. Karı koca olamadık, dost olabiliriz sandım. Ama
Merhaba doktor, ben Sanju. Telefonla konuşmuştuk.
Evet, buyurun. Bana ne soracaksınız?
Öncelikle işinizi bırakıp geldiğiniz için teşekkür ederim. Ama biz sadece gerçeği öğrenmek istiyoruz. O yüzden lütfen her şeyi açıklığa kavuşturun.
Doktor. Doktor. Doktor lütfen. Size, size yalvarıyorum. Lütfen onlara hastaneye neden geldiğimi söyleyin. Bana hamileliğimde komplikasyonlar olduğunu ve birkaç test yapmanız gerektiğini söylediniz. Beni o yüzden çağırdınız. Lütfen onlara gerçeği söyleyin. Bütün gerçekleri anlatın. Kimse bana inanmıyor. Lütfen doktor.
Evet doktor hanım. Açık açık söyleyin. Pari sizin hastanenize çocuğu aldırmak için geldi mi, gelmedi mi?
Hayır.
Olamaz, yine olmadı.
Teşekkürler doktor. Çok teşekkür ederim. Bana o kadar çok yardımcı oldunuz ki anlatamam. Kimse beni dinlemiyordu ama herkesin önünde doğruyu söyleyip onurumu kurtardınız. Yoksa, yoksa mahvolacaktım. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ama doktor, hastanenizden operasyon formuyla birlikte bir mesaj aldık ve hastane çalışanları bize Pari'nin ameliyathanede olduğunu söylediler. Bu nasıl olur?
Sen nasıl arkadaşlar buluyorsun ha? Bir yandan kocanı elinden alan Pari ve diğer yandan karşımıza geçmiş resmen kuyumuzu kazan Doktor Maya. Bundan böyle ne sana güveneceğim ne de arkadaşlarına güveneceğim. Sen bunu hak etmiyorsun. Çabuk arka kapıdan kaçmaya bak Suloçna. Eğer şu doktor senin ya da Neeti'nin adını verirse şunu bil ki bugün bu dünyadaki son günün olur. Hayır, hayır, hayır. Kendimi tavana assan ya da gidip balkondan atsan bile burada rezil olmaktan daha iyidir. Buradan kaçmam gerek.
Bahsettiğiniz konuyla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Belki biri yanlışlıkla göndermiştir.
Ne? Siz ne dediniz? Yanlışlıkla mı gönderilmiş? Bu yaptığınız çok büyük bir hata. Bu yüzden çocuğumuzu kaybedebilirdik biz.
Ailemiz neredeyse birbirine giriyordu ve siz bir hataydı diyorsunuz. Siz doktorsunuz. Anne babaların çocukları konusunda ne kadar hassas olduğunu bilirsiniz. Ve bu bir hataydı diyorsunuz. Bakın, size son kez soruyorum. Gerçeği bilmek istiyorum, yoksa size ve hastanenize karşı dava açacağım.
Zavallı Pari başından beri suçsuz olduğunu söyleyip durdu. Onun yalan söylemeyeceğini ben de biliyordum. Ama yine de ona güvenmedim. Hepimize defalarca o çocuğa asla zarar vermeyeceğini söyledi. Bir kere bile Pari nasıl böyle korkunç bir şey yapar diye düşünmedim. Pari bu ailenin mutluluğu için ne fedakarlıklar yaptı. Bu ailenin onuru şerefi için her şeye katlandı ve sesini bile çıkarmadı. O da yetmezmiş gibi sırf Neeti için kendi kocasından bile vazgeçti. Neeti için bu kadar çok şey yapan Pari onun çocuğuna nasıl zarar verebilir? Beni affet Pari kızım. Seni yanlış anladım. Beni affet yavrum. Beni affet.
Şimdi bana güveniyorsun değil mi? Şimdi yanlış bir şey yapmadığıma inandın mı?
Lütfen beni affet. Çocuğumun sevgisiyle gözlerim öyle bir kör oldu ki doğruyu yanlışı ayırt edemedim. Çok özür dilerim, çok özür dilerim Pari.
Lütfen güven bana. Senin ve Neeti'nin çocuğuna hiçbir şey olmasına izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.